Merhabalar arkadaşlar. Yine Eyüp Sabri Tuncer'in bir çekiliş videosuyla karşınızdayız. Bu sefer akıllandım. Hiç ayakla uğraşmıyorum çünkü sepet taşıyamayacağım kadar ağır bir sepet oldu. Şimdi burada birkaç ürünün detayını size vermek istiyorum. Geçenki sepetimizde bu rolon yoktu. Bu yeni gelen firmamıza bir ürün. Aynı zamanda çocuk için diş macunu yoktu. Burada onu da koyduk bu ürünlere ilave olarak. Sepetimize bu iki yeni ürünü ekledik. Geçenki sepette olmayan iki ürün burada şu an mevcut. Burada geçen A serisinden vermiş olduğumuz ürünü İstanbul serisiyle değiştirdik. Bu da daha yeni gelen bir ürünümüz ve kokuları çok güzel, şahane. Bu sefer sepeti farklı içeriklerle oluşturduk. Farklıdan kastım aynı ürünlerin farklı kokularıyla. İşte atıyorum geçen sefer Hindistan cevizli duş jeli verdik. Bu sefer zeytinyağlı duş jeli ve şampuan olarak set oluşturduk sizin için. Hem zeytinyağlı şampuan hem zeytinyağlı duş jeli. İşte atıyorum amber verdik geçen kolonya, şu an yağmur ormanlarını verdik. Sepet içeriğimiz tamamen aynı. Sadece ilave ürün ve değişik kokuları tercih ettik. Bu ürünlerle alakalı çekilişe katılmak istiyorsanız açıklama detaylarını, tarihini, süresini, Eyüp Sabri Tuncer çekilişinin tarihini, çekiliş koşulları açıklamada. Bol şanslar, iyi günler diliyoruz.